Çok güzel bir sözmüş bu. Hiç okumamıştım. Çünkü o zamanlar okumayı bilmiyordum. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyada ayrımcılık yokmuş. Ha, ayrım yokmuş. Neyse al hadi. Rozetini. Neyse. Sen de gel evin içine. Evi biraz büyütmemiz lazım. Yok, büyütmemek lazımmış. Gayet de büyük ev var. Ya da başka birileri başka bir yerde yaşasın. Olur. Ona göre değişmez. Saat. Ve şu kız, bu da erkek kız. Bu da kıza benziyor. Bu erkek mi kız, erkek mi kız mı olsun? Neyse bari siz tahmin edin. Yorumlara yazarsınız artık. <clears throat> Yoksa bu erkek olsun. Aslında kirpiği ver uzun. Hangisi olsun? Bak. Gel sana takayım bari. Saat 9 olunca şeye gidecekmişiz. Hani anne benim gözümde ne çıkmıştı? Anne benim gözümde ne çıkmıştı?
Bağırma, boş ver. İşi var.
Hayır, pembe göz değil. Şeydi. Hani ne çıkmıştı benim gözümde? Hayır. Pembe göz çıkmamıştı, şey çıkmıştı. Gözü kör eden.
İltihap çıkmış benim gözüm. Saat 9'da gideceğiz diş, ay göz doktoruna, diş doktoruna diye. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.